Türkiye, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen Uluslararası Deniz Savunma Fuarı ve Konferansı DİMEX'e 39 savunma sanayi şirketiyle katıldı. Savunma Sanayi ve Teknoloji Fuarı Esas Expo 19-21 Mart 2024 tarihlerinde İzmir Tepekule Kongre Sergi Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Dersan Tersanesi ile Katar Deniz Kuvvetleri arasında hücum bot tedarik sözleşmesi imzalandı. Bites'le Katar merkezli BSL şirketi arasında mutabakat zaptı imzalandı. Altınay Savunma, Kocaeli'nde kurduğu tesisin yılın ilk yarısında faaliyete geçeceğini duyurdu. Aselsan'la Barzan Holding, Dimdex fuarında savunma yeteneklerini güçlendirmek ve stratejik ortaklıklarını geliştirmek amacıyla iki mutabakat muhtarası imzaladı. Flybivlos, teknoloji firmasının ürettiği insansız hava aracı Jackal, İstanbul Afet Koordinasyon Merkezi AKOM tarafından İstanbul'un deprem güvenliğinde görev alacak. Havelsan, Dimdex fuarında Katar merkezli BSL şirketiyle mutabakat muhtarası ve Barzan Şayk'la işbirliği anlaşması imzaladı. Bayraktar TB3 SİHA 21. uçuşunda sistem tanımlama ve sertifikasyon testini başarıyla tamamladı. TUSAŞ Motor Sanayi tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk askeri turbofan motoru TF6000 başarıyla çalıştırıldı. Hafif ve orta kalibre silah üreticisi Canik, Fransa merkezli yeni şirketi Canik Aeropa'yı tanıttı. En fazla ülkeye satılan SİHA olan ve 33 ülkeyle sözleşme imzalanan Bayraktar TB2'den Maldivlere 6 araçtan oluşan bir sistem teslim edilecek. Türkiye'nin genç ve oldukça tecrübeli bir girişimi olarak öne çıkan Bilitis Teknoloji, kuruluşunun 3. yılında 3 kıtada 4 farklı ülkeye ihracat gerçekleştirdi. Baykar ve Azerbaycan Savunma Bakanlığı arasında ortak araştırma, geliştirme ve üretime yönelik işbirliği sözleşmesi imzalandı. Roketsan tarafından üretilen Atmaca füzesi, Türkiye'nin ilk yerli ve milli turbojet motoruyla gerçekleştirdiği atışta hedefini başarıyla vurdu. MPG Makina tarafından yerli imkanlarla üretilen 33 adet 8x8 mayına karşı kısmi korumalı kurtarıcı araç Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi.